Peki Beren Saat bir ödül töreninde, G Q dergisinin ödül töreninde e, yılın ikonu seçilen Kenan Doğulu, eşi Kenan Doğulu'yu çok romantik, aşk dolu sözlerle övmüştü. Arkadaşlarımız önceki akşam çifte rastladı ve Beren Saat o geceyle ilgili bakın ne açıklama yaptı.
Esra Dermancıoğlu'nun gösterisini izlemeye giden Kenan Doğulu ve eşi Beren Saat'in tarzını nasıl buldunuz? Beren Saat ve Kenan Doğulu aşka olan inançlarını kaybeden insanlara bir umut ışığı olmuş.
Aşka olan inancımı kaybetmiştim, bize hep umut veriyorsunuz diyorlar. En önemlisi o galiba.
Bu umut ışığı hikayesine birazdan geçeceğiz. Lütfen kaçırmayın. Kenan Doğulu çok keyifli.
Söyleme kimseye buradalar falan diye.
<laughs>
Tamam, söyleme kimseye. Tamam.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Malumunuz Esra Dermancıoğlu ve Beren Saat ölümüne kanka.
Esra benim hayattaki en yakın arkadaşlarımdan biri gerçekten. Çok seviyorum onu, herkes de biliyor. Şimdi bu akşam da çok eğlenceli bir <laughs> oyun olacağını tahmin ediyorum. Öyle Esra çok heyecanlı, biz de onun için heyecanlıyız. İşte sonra da böyle doğum günü, yeni yaşını kutlayacağız. Esra böyle tahmin edilemez, çok spontan bir, bir karakter. O yüzden böyle şey gibi, Esra ile arkadaş olduğunuz zaman o sizi her zaman şaşırtır, biçim değiştirir. Hayır, bazen pozitif, bazen negatif, hiç böyle tahmin etmeyeceğiniz bir takım duygular yaşatır size. Ama onunla birlikte siz de böyle kendi sınırlarınızı genişlettiğinizi hissedersiniz. Bir sürü anda çok zeki yorumları vardır böyle e, ve çok eğlencelidir yani. Tatil arkadaşlığı çok eğlencelidir, sohbeti çok keyiflidir, çok iyi yemek yapar falan. Çok tatlıdır.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Esra Hanım buyurun. Buyurun Esra Hanım. Tam sizden bahsediyorduk.
Çok çok güzel, çok güzel övgüler, çok güzel şeyler.
Senden bahsediyorduk Esra.
Öyle mi?
Sitayişle bahsediyorduk sizden efendim.
Ay ne güzel canım dostlarım. Güzel geçti, güzel geçti, tatlıydı.
Esra Dermancıoğlu komedi gösterisi için sahnedeydi. Muhabirler Beren Saat'e tiyatro sahnesine çıkmayı düşünüyor musunuz diye sorduğunda Esra Dermancıoğlu bir şaka yaptı. Sanırız Beren Saat'in canı bu şakaya sıkıldı.
Evet, küçük kibritçi kız da oynayacak o böyle kibritleriyle.
Hani biliyorsunuz.
Özellikle son dönemde müzikaller.
Tamam mıyız? Okey. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Yeni oyunumuz buradan, yeni oyunumuz buradan devam ediyor.
İyi geceler. Çocuklar çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben
Şarkının düzenlemesi devam ediyormuş. İngilizce bir şarkı gelecek.
Stüdyodayız. <laughs> Finalize ediyoruz.
Şarkı çıktığında ikiliden böyle performanslar da bekliyoruz.
Kenan Doğulu ve Beren Saat ekranın en sevilen çiftlerinden.
Birisinin yaş aldığını nereden anlıyor? Kendim de buna dahilim. Bir güzel bir cümle duyduğunuzda ya da çocukluğunuzdan bir şey geldi, hemen gözler doluyor. Ben de buna dahilim. <laughs> Kenan Doğulu'da onu gördüm.
E çünkü anılar geliyor gözünün önüne, gençliğin geliyor, biriktirdiklerin geliyor.
Evet, evet, evet,
Sana dokunanlar, senin dokundukların geliyor.
evet.
İster istemez böyle bir duygusallık oluyor. Bende de oluyor. Bir de böyle tıkanıyorum, konuşamıyorum falan. Oluyor, oluyor. Ama ben daha yaşlanmadığım için üstüme almıyorum.
Kesinlikle. Aşka olan inancınız ne durumda?
<laughs>
Şimdi aşka olan inancımız, inancın kaybedilmediğini gördük diyor Beren Saat. Sizin fikriniz ne?
Ee, bizim açımızdan, yani benim yaş şeyim, e, aralığımda e, gerçekten aşka inananlar vardı. Çoktu.
Hmm.
Ama e, son yıllarda tanık olduğum, yani kendi aile çevrem dahil, e, o ilişkiler e, demek ki aşk değilmiş. Bu kadar çabuk bittiğine göre, bu kadar çabucak kesip atıldığına göre aşk olamaz.
Hmm.
Yani e, süre de vereyim, bir dört beş senede bir aşk bitemez.
Hmm.
E, çünkü tanık olduğun, yakın tanık olduğun bir aşk, bir bakıyorsun ne oldu, bitti mi diyorsun, bitti diyor. Yani nasıl bitebiliyor anlamadım. O zaman sen gerekli e, donelere sahip çıkmamışsın. Onu iyi kafanda tespit etmemişsin. Yani çakmamışsın, nakşetmemişsin kafana. E, nereleri seni aşka itti?
Hı.
Nereler bu aşkı tuttu ayakta? E, onları doğru saptayamamışsın.
Sizde aşk bitti mi?
Ya bitmedi ya.
Ne güzel.
Bitmedi.
Kaç yıl oldu Erhan Bey?
Müge Hanım.
Ee, otuz yıl aşağı yukarı.
İşte gerçek aşk.
otuz yılımı yedi ya bu kadın ya. otuz yılımı.
Belki de siz onunkini yediniz. Nereden bilelim, Müge Hanım'ı da
Vay.
Belki, belki.
dinlemek lazım.
Ad, adı Müge ya.
Adaşını hemen savunur.
Ee, korurum.
Tabii.
<laughs> Ama ben sizi Bodrum'da görmüştüm. O kadar tatlılar ki, birbirlerine o kadar yakışıyorlar ki.
Allah nazardan korusun.
Evet.
Kim bilir daha kimler yakışıyordu da kaçırdık.
Kaçırdık. Yani aşka olan inancımızı kaybettik ve onlara bakınca aşka olan inancımızı geri kazandığımız, ben hep söylüyorum, bir çift var benim gözümde. Aklıma hemen geliyor.
Anladım.
Kadir Doğulu gençlerden Neslihan Atagül çifti.
Evet.
Onların gerçekten kameraların önünde oynamadığını,
Onlar da çok hoşlar.
Ha.
gerçekten çok sahici olduklarını,
Onlar da öyle.
Güzel, ben iyi tanımıyorum.
Hmm.
sevgilerine de inanıyorum onların. Konudan bağımsız başka bir şey daha söylemek istiyorum. Beren Saat'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Size de sormak istiyorum. Şöhret yönetimi diye bir şey var değil mi böyle? Bir kariyer yönetimi diye bir şey var. Çünkü Beren Saat Şöhretini o kadar iyi yönetiyor ki. Şimdi bak, bir kere kendini, kendini bir şey, hiçbir şekilde yıpratmıyor.
Planlı programlı mı yapıyor, içinden geldiği gibi mi acaba? Yok.
Yüzünü eskitmiyor. Ne yaptı bu sene? Bu sene Kıvanç Tatlıtuğ'yla bir filmde rol aldı.
Yapısı.
Bir tane otomobil markasının reklam yüzü oldu.
Otomobil reklamında.
Milyonları cebine koydu ama Beren zirvede. Hep zirvede.
Güzel, akıllıca.
Yani kimi meslektaşları gibi her markanın yüzü değil, her dizinin içinde değil.
Çünkü her şeye evet demiyor.
Onları bir televizyonda görüyorsun, bir dijital platformda görüyorsun. İki yıl sonra yok oluyorlar zaten.
Bu verdiğim derslerde de benim çok sevdiğim hocam Engin Uludağ'ın bir lafı vardır.
Hı. Evet.
Her tuz gösterene hıyarım diye koşma.
Ha, evet, onun başka bir versiyonunu da biliyorum.
Güzel, güzel.
Ee, o yüzden e, gerçekten bu işleri kademeli kademeli, ölçerek, biçerek, her işin üstüne atlamadan yapanlar bugün ayakta duruyorlar.
Evet.
Evet.
Ama e, yanlış e, yönlendirilenler ne yazık ki gümlemek zorunda kalıyorlar.
Nelere hayır diyeceğini de bileceksin evet derken bile.
Gayet tabii canım, gayet. Ama o da gelsin, o da gelsin, o da gelsin.
Tabii.
Yok, bittin sen o zaman.
Evet.
Ucuzladın ve bittin.
Evet.
Beren de bir ara o hataya düşmüştü, hatırlıyor musun?
Çok ard arda çeviriyordu.
Aşk Memnu bitti, Fatma Gül'ün suçu ne, Revenge, intikam.
İntikam. En kötüsü intikamdı. Hı.
İntikamdan sonra bir dedi durayım ben artık dedi.
Evet. Hala durmayanlar var ama durmayanların projelerini de
Evet. İki isim var özellikle, onlar bence S O S veriyor.
e, durmayanların projelerini de şöyle değerlendiriyorsun. Artık ne kadar kötü bir oyuncu için. Ya hangi dizideydi, kimin partneriydi, hangi ürünü tanıtıyordu, sayfada mı gördüm, gazetede mi gördüm, böyle o kadar çoklar ki o bombardımana tutuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü üç beş bölümde oynadıkları diziler bitiyorlar. Ee, altyapı sağlam değil, kadro sağlam değil.
Hı. Vallahi Erhan Bey, altyapıyı genelde çok iyi senarist, iyi bir yönetmen ya da tiyatrocular kurtarıyor.
E işte yani bunu, ama bunu, bunun bilincine varılmıyor.
Altyapıyı oluşturan bu üç kademe var.
Ee, yani son bir şey, bir arkadaş oynamış e, eskilerden. E, dediler ki konuşamadı, sen konuşur musun?
Ee?
Ya konuşurum tabii ki dedim.
Ha, seslendirmesi.
Evet, sadece yani oynamış. Hani demek lazım ki kardeşim burada konuşan adam var. Üç kuruş fazla ver de beni oynat diyemiyorsun.
Evet. Aynen.
Diyemiyorsun. Peki yaparım diyorsun. Ee, yani bu tip örnekler de var. O yüzden bu oyunculuğa gönül veren herkesin kesinlikle kendi öz dilini
İyi konuşabilmesi.
Evet.
doğru konuşması lazım. Vurgusuyla, tonlamasıyla, zengin Türkçesiyle, kelime haznesiyle mutlaka, yoksa var olamaz.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Burada araya gireceğim. Dün konuğumuz televizyon eleştirmeni Hı. Murat Tolga Şen'di. Ve Kenan İmirzalıoğlu'nun oyunculuğunun iyi olduğunu ancak tonlamasında sorunlar olduğunu söyledi. Katılıyor musunuz?
Hayır. Ya Kenan'ı sevdiğimden demiyorum. Bir an düşündüm şöyle iki salise.
Evet.
Ee, tonlamaları son derece doğal.
Hı.
Yani hiç şu anda
Tonlamanın da oyunculuk kadar önemli olduğunu da söyledi.
gayet tabii zaten oyunculuk e, hissettiğin duygu seni o tonlamaya itiyor. Eğer o duyguyu hissetmezsen zaten sen yanlış tonlarsın. E,
Zaten öyle bir şey fark etseniz siz Karadayı'da beraberdiniz. Kenan'ı uyarırdınız herhalde.
asla yani ben kaç kere uyarmışımdır memnuniyetle deyip
Uyardınız mı? Ne konuda?
yanlış tonladın yavrum demişimdir. E, o da e, doğrusunu yapıp oldu mu abi diye dönmüştür.
Helal olsun. Bravo.
Bazıları da var ki, pardon ben
Aa, ona da rastladık canım ya,
Heh, ne
başroldeyim, ne oluyor?
rica ederim yani tabii.
yaptılar? İsim vermeyin, bir tane anlatsanıza.
Vermem tabii ki isim.
Bir sahneyi anlatın yaşadınız.
Yavrum ya dedim, ben dedi böyle bir ukalalık var. Hani oyunculuğa önem veriyorum, tiyatroya,
Yo estağfurullah, ne demek, hocasınız siz.
Pardon, elli beş yılınız var yani.
Türkçe. Ya onların gözünde belki de hiçizdir yani.
Yok.
Pardon.
Ama ben kendim bildiğim için dayanamıyorum. Ya yavrum şurayı şöyle tonlasan çok daha güzel olacak.
Pardon.
Ha, bir de böyle bakın.
Bir bu bakış var, bir ha tamam diye kendi bildiğini yapması.
Hı.
Çünkü o değişikliğe açık değil. Çünkü oynadığı rolün söylediği cümlenin altyapısını bilmiyor.
Hı.
Ezberlemiş söylüyor.
Evet.
Ya bir bak bakalım orada ne var? Orada hakaret mi var, sevgi mi var, ironi mi var?
Nefret mi var, aşk mı var? Tabii.
Bir bak arkadaşım ya.
Ya valla o bir, bu tarif ettiğiniz oyuncular için zor olan bir dönem. Çünkü neden? O kadar çok alternatif var ki. Dijitali var, osu var, interneti var, busu var. Seyirci de artık oyuncu ve senaristler gibi yukarıya çıkıyor, gelişiyor yani.
İnşallah, İnşallah göreceğiz.
Seçiyor. <laughs>
Daha görmedim. Umarım göreceğiz.